Ben her zaman çağırdım söyle. 1 3 ya. Arkadaşlar biliyorum ne video dışı oynadım. Lol. Alacağım yaptım abi. Lapis kazma. İnternetim yok diye bana ödül vermiyor. Ödül vermiyor bana. Ya bu oyunda kaydettim bu arada. İlk oynadığımızda kaydetmeyi unutmuşuz. D21. Birinci gün kreatif. Arkadaşlar kreatif ya da survival olsa fark etmiyor. Tek fark birkaç tane adamlar geliyor, siz çat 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 saldırıyor. Onlar bir sıkıntı abi. Onlara vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar. Vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar. Çat çat diye geçiriyorum. Ezik olanı ölüyor. Bir tanesi var. Abi adamlar geliyor. 80'e kadar canımı indirdiler. Neyse ki Allah'tan olan load yani kaydetmemiştim o canım yine %100. Abi herhalde uyuyunca canımız doluyor. En aşağı tam bu tam da kaydet ve tıklarız. Bakın. Önce bakın. Bak şuna bak. Seç. Pickaxe. Ha bu iron da orada. Pickaxe lapis. Lapis yazıyor arkadaşlar. Yani lapis pickaxe. Bu iron pickaxe'den iki kat daha fazla hızlı kırıyor. Tamam, iron pickaxe'de kırıp bunu daha hızlı kırıyor. Mesela emerald'ı çok yavaş kırıyorduk değil mi? Ama artık tar diye kırıyorum. Taş tamam. Bak taş yok oldu direkt. Taş nerede abi? Oha! Lan! Lan! Bug'lı elmas kırdım. Yani her. Bug'lı elmas kırdık la, yok böyle bir şey. Abi yakında yay da yapmayı düşünüyorum. Bu ne yapmış abi bu? Kömür bu herhalde. Iron da olabilir. Lapis la. Kendisinden bulduk. Abi batamıyorum. Flight kendi kendine açıyor ya, uyuz oluyor bana. Bak gitmeye çalışıyorum, kendi kendine açıyor flight. Şöyle yukarı baktığım zaman abi açması lazım. Birazdan. Birazdan flight on diyecek bak. Oo çıkamıyorum bak. Oo, uçtum sandım lan. Lan. 2 3 blok zıpladım.
Hıy. Oha, aha inek bak bak flight on. Abi inekler kaç canlıyız artık bilmiyorum. Şu an demir kılıcın kaç vurduğuna bakın. 20 ve inek ne yapıyor? Tek yemiyor tabii ki de. Bu bizim kutsal ineğimiz. Asla tek yemez. Bak bir tane vurdum. İki vuruşta gidiyor abi. Az önce vurdum bu arada, vurmadım değil. Vurdum sadece şu baltayı geliştirmiyorum. Balta hiçbir işimize yaramıyor fark etmiyor. Oha. Yuh, balta 12 vuruyor. Arkadaşlar bak kaç vurdu şurada yazıyor. Zırhım 9. Creative mode dediğine bakmayın. Mesela şurada I am hungry hungry diyor. Yani ben acıktım falan filan diyor abi. Yani acıkabilir derler. Lan canım da gidiyor. Abi ben şunlardan kapı yapacaktım da bunların içinden geçilmiyormuş. Geçilse oyunda kapı da yok zaten. Kapı da yok. Kapı da yok. Ev yaptım ben ama kapısı yok işte evin. Sıkıntı burada. Şuradan ama abi kapısını yapıyorum. Kapı inşa etmek istiyorum. Kapı. Abi kapı yapılım var mı? Kapı var mı daha doğrusu? Yok abi bakın. Yok. Yok kapı abi. Buralara giriyoruz. Zaten kılıç bölümünde ne işi var? Önce ne kastından giremiyor abi. Oyunu abi ya abi git. Ya abi oyunda çok fena reklam var. Oyuna uyuyor abi. Hadi bakalım bunda bir şey piş. Bakalım bir şey pişirebilir miyiz? Tatlı 100 diyor abi, tıklıyorum. Çok saçma. 4 tane ayranım varmış. Hem aman abi hemen iron craftlanmıyor. Yani lag'dan craftlanmıyor var ya. Aslında bu craft da değil. <laughs> Pişiriyoruz da. İşte bunlar craft diye şey oluyor. Abi gene kömür gitmiyor. Ta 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 ta. Craft'a abanıyorum abi. Craft'a aban, craft'a aban, craft'a aban. Aban abi, aban. Aban, aban, aban. Fazla abanmak istemiyorum. Aa, bak şimdi kömür bitti abi. Lapisimiz var mıymış? Ne olur yok ya. 11 tane lapis varmış. Yuh. Emerald kaç tane? 10 tane emerald. Lapis kaç? 0. Değil. Elmas kaç? O da 0.
Abi biz niye obsidyenleri pişirmedik? Ananı satayım. Bir... Ha doğru. Abi biz niye obsidyenleri pişirmedik? Oklar yapmak için. Ne güzelmiş abi. Hadi madene. Let's go maden, let's go. Madene atla. Aa, flight ne onu? Flight off. Flight on değil. Off. Oo, orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm. Orada arkadaşlar size bir şey göstereceğim bakın. Burada cam var. Bu ne lan? Abi şurada cam var. Gördüm onu. Arkadaşlar şimdi Emerald ne kadar hızlı kıracağım. Tat bitti. Arkadaşlar bakın. Yerin dibinde bazen şöyle camlar olabiliyor. Oha! Bug yaptım, obsidyen kırdım. Arkadaşlar oyun çok fena bug'lı. Ne mi bug'ı var? Başka bir şey kırıyorsun sonra diğer madeni geçince öbür maden kırılıyor. Kırılmaması gereken maden. İşte oyun böyle saçmalıklar oluyor. Abi flight off diyor. Flight off diyor. Flight on. Ama bazen uçmaya gerek duyuyorum. Bazen duymuyorum. Bak havayı kırıyorum abi. Yo! Ta neredeki bloğa gitti kırdı. Çünkü niye abi? Bunlar kırma yeri bak. Kırma uzaklığı yok abi. Kırma uzaklığı yok. İsterseniz ta dünya sonundaki blokları kıramazsınız. Bakın abi şurayı kırıyorum diye sayıyorsun abi. Ya başka blok kırıyor. Şöyle arkadaşlar. Diyelim ki bunu kırıyorum hop. Bak. Şunu kırarken bak bunu kırarken buna geçiyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Kırma yeri bakın. Niye kırılmıyor? Bu niye kırılmıyor acaba? Hop. Aa bak olmadı. Şöyle. Obsidian önemli. Hem de şöyle. Aa, şu lapis. Şu lapis. Bunlar lapis. Hızından bir de küçüklüğünden anladım. Boyutunu. Dedim abi lapis diye. Abi kömür yok mu hiç? No kömür. No kömür. Oyun çok fena kasıyor. Oyun kasmaktan geberiyor. Altındakine. Lapisin altından ne çıktı lan? Oha iron. Iron'a mı ihtiyacımız yok abi. Elmas lan yo. Onun yanında da obsidyen çıktı.
Ama gene aha kol. O kol arabiymiş. Bir dakika, ne kırdı? Ne kırdı az önce? Ne kırdı? Az önce bunu kırabiliyorduk. Yok oldu. Kömür, aman tanrım, kol aldık oley. Yani over. Arkadaşlar video birazdan bitecek. Haberiniz olsun. Videoları biraz kısa tutuyorum biliyorum. Arkadaşlar okullar bitti. Full video demeyeyim. Full video demiştim ben size bir ara okullar bitince. Bir tane videoda. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Çalışmak zorundayım şu anda abi. Sabah saat kaçı bilmiyorum. Ay sabah ne yapsın? Akşamın saat kaçı bilmiyorum ama. Siz için video çekiyorum bak. 10 dakika oldu. 14 dakika yapacağım lan videoyu. Var mı lan inat? Lan inek o. Orada bir inek var uzakta. O inek bizim ineğimiz. Uçak. Oh kestik yine. 4 tane raw beef eşittir 8 raf. Raw beef. Oyun çok fena kasıyor abi. Kasmakta oynayamıyorum oyunu var ya çat. Bu arada arkadaşlar bakın. Şimdi buradan ta en üstteki yaprağı kıracağım. Bakın abi. İki yaprağı aynı anda kırdık. Bir yandan oyuna bakıyorum. Bir yandan dakikaya bakıyorum. 14'ü geçmesin diye. 14'ü geçerse arkadaşlar ne oluyor mu? Ne mi oluyor? Ne oluyor? Tabii ki de yayınlayamıyorum videoya. Diyor ki 15 dakikadan uzun bu video diyor. Sen diyor bu videoyu diyor atmak için diyor hesabını doğrulamalısın lan diyor. Bu ağacın havada uçması sebebini biliyorum. Kesim çünkü. Bakalım odunları ne kadar hızlı kırıyor. Oha! Tek atıyor bildiğin oduna. Çat çat gitti. Elimi kaç vuruyor? Aa bak elimiz daha toprağı bile kıramıyor bak. Şöyle gözü bak. Zor zor kırıyor. Ama bu tak gitti. Artık kırasımız oldu. Aman tanrım, orada bir sürü yaprak gördüm sanki.
O yapraklar niye havada uçuyor abi? Flight on. Flight off dedi kendi kendine. Uç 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 uç. Uç, kap hepsini, kap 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 kap. Kaç abi. Oha, grassmış onlar. Ağaç üstünde mi kaldık? Şu an ağacın üstündeyiz ama ağaç görünmüyor çaktırmayın. Ooo, kasıyor. Arkadaşlar size inat 14 dakikalık video yapacağım. 14 dakika bu videoyu herkes izlesin abi. Bu arada geçen bir tane Grow Parkur Growtopia seviyelerinde çıldırmaya mı ne? Bir kişi dislike atmış. Kim dislike attı lan? Kim dislike atıyor benim videolarıma? Ben çekmek için o kadar uğraşıyorum. Hatta sizin için mobize indirdim zor zorlukla. Allah'ım ya. Buradan söylemiş olayım. O videoyu kim dislike attıysa. Videolarıma dislike atmayın. Like atın. Dislike atın diye bir şey söylemiyorum ben size. Dislike atıyorsunuz, benim moralimi bozuyorsunuz abi. 14 dakika olacak, 13 dakika değil. Bir dakika daha bekleyin arkadaşlar. Bir dakika sonra videomuz biter. Abi yanlışlıkla tıkladım. Ben şu örümcek ağları niye koymuyorum lan? Abi sen ne şunu? Sen yukarı git. Sen yukarı git. Sen git. Yukarı git. Yukarı git. Neyse bug'da kaldı ha. Sen de aşağı gel.
Efendim öyle de kız istemeye gelmiş gibi oldu.
Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Kanalıma ve like atmayı, abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Yorumlarda küfür etmemeye dikkat etmeliyiz. Dikkat etmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye. Bitemedi lan ha.